Kayseri Su Tesisatı AKPINAR Mekanik Teknik. Bugün Barbaros Mahallesi'ndeyiz. Bir dairemizde kaçağımız mevcut. Kahvemizi içerekten kaçağımızın tespitini yaptık. Şöyle bir sesimiz var. Kaçağın noktasal tespiti tam şu alanda yapıldı. Şu kısımda. Kırıp tamirini yapıp teslim edeceğiz. Evet, biraz önceki kaçağımız şu şekilde küçük bir kaçak. İğne ucu kadar. Evet, Barbaros Mahallesi'ndeki noktasal kaçağımızın tespitini yapmış bulunmaktayız. Büyük bir merakla da Levent Bey, kendisi avukatımız olur. Bizi izledi, süreci izledi. Kendisinden bir görüşlerini alalım.
Sadullah ustamı çağırdık. Kendisi hem müvekkilimiz hem de ustamız olur. İş rast gelsin. Geldi, makineyle baktı, noktası olarak tespitini yaptı. Aynı gün hemen herhangi bir yere zarar vermeden, fayansları kırmadan olduğu gibi çıkardı. Tamiratımızı yaptı. İşi gücü rast gelsin. Herkese tavsiye ederim. AKPINAR Mekanik.
Teşekkür ederiz Levent Bey, sağ olun. Şöyle bir gösterelim kaçağımızın tamirini. Yaptığımız tamir şu şekilde fayansları kırmadan çıkartmış bulunmaktayız. Müşterimize geçmiş olsun.
AKPINAR Mekanik çözüm burada.